Evet arkadaşlar, Call of Duty Advanced Warfare ikinci bölümüne hoş geldiniz. Umarım e, keyif alıyorsunuzdur izlerken. Keyif verebiliyorumdur umarım. E, devam edelim.
After a second of heavy fighting, U S Marines were successfully able to drive North Korean forces out of Seoul.
İlk Seul'den Kore güçlerini püskürtmüşüz.
With an additional division arriving soon, hopes are high that we may finally see a return to peace and stability in the region.
Ya bu tabutlardan biri Will tabi. Bizim kardeşimiz.
Why is one man spared while another taken? To this day, I couldn't give you an answer.
Mukadderat. Kader de geç.
But death comes for us all, eventually. When you lose over six thousand men in four hours, it's easy for one death to become just another number.
Her canlı ölümü tadacaktır.
But all I knew was my best friend was gone, and that part of me wished I had been taken instead.
Ah siktir ya.
The dead, they've settled their debts. It's up to the living to pick up the tab.
And so it is time to say farewell to Private William Robert Irons, a man I had the privilege and honor to have under my command.
Ben hiç sevmiyorum. Şöyle vedaları hiç sevmiyorum ya. Neyse kısa sürdü. O kadar çok üzülmedik yani de.
A life is only important in proportion to its impact on the lives of others.
Yani üzüldük tabii yine de.
By this standard, Private Irons ranks among one of our very best.
Az siktir, adamın yüzü gitmiş ya. Yine iyi toplamışlar. Ben Lego gibi olmuştur diye düşündüm paramparça yani. Sonuçta bomba patladı abi adamda yani.
He leaves behind family, friends, fellow Marines, and a grateful nation.
Cenazesi reisin. Ya bu drop niye oluyor ben anlamadım ya. Sadece bu ara sahnelerde oluyor bu drop, anlamadım. İnşallah çok uzun sürmez her sahnede böyle. Lan kardeşim öldü lan, kardeşim kardeşim ağlayın biraz. Biraz ağlayın oğlum. Kardeşim öldü. Bak bu abla iyi ağlıyor. Seni de sevdim. Bu ağlamıyor. Bu niye ağlamıyor anlamadım. Biraz üzülün oğlum. Lan o değil de taşak maşak geçiyoruz da. Lan harbiden gerçek hayatta şöyle bir şey kimsenin başına gelmesin ya. Zordur ya. Kolay değildir ya. Öyle savaştığın, yan yana savaştığın arkadaşını kaybetmek. Aa siktir. Ulan o kol bizim kolumuzmuş.
Ben şok abi şu an. E biz de o zaman şeyiz yani, şu an çok savaşabilecek pozisyonda değiliz herhalde.
I'm sorry, Mitchell. Will was one of our best. Look, we take care of our own.
Kola ihtiyacım var abi, kol ver bana.
Excuse me, Private.
<laughs>
I'm Jonathan Irons. I'm Will's father.
Mister Irons, I'm sorry for your loss.
I'm sure you are, Sergeant. Private Mitchell, you were Will's best friend.
Ha, Will'in babası da bu.
You both paid too high a price for your country.
Kevin Spacey.
It was an unfortunate tragedy, sir.
It was more than unfortunate, Sergeant. It was unnecessary. Son, I want to offer you a second chance.
Mister Irons, Mitchell's been discharged with his injury.
I'm aware of his injuries, Sergeant. At Atlas, we have prosthetics that are twenty years beyond anything the military could offer.
Tamamdır hocam, kabul. Kabul ediyorum. Direkt kabul ediyorum.
Will told me what kind of soldier you were. You deserve to fight for a military that's as effective as yours.
Kolsuz olmaz abi. Kolsuz sıkıntı yani.
Think about it. Don't let Will's death
Taksın bize bir tane protez.
Sergeant.
Kolsuz olacak iş değil abi yok. Anında takmışlar bize. Tamam. Süper.
Okay, everyone knows what to do this time. Get into position.
Tamamdır abi.
Two on the terrace. Check that. Three.
Bayılıyorum şöyle operasyonlara.
On you, Mitchell. Drop 'em.
Hangisini vurayım? Keşke onu da söyleseydin. Neyse, kafama göre sıkıyorum. Şu ortadakini aldım.
Take him out.
Tamam.
Got another one.
Aa, biri daha geliyor. Aa.
Good kill. Close on the kitchen.
Lan bende de nasıl bir eğim oldu ben anlamadım ha. Normalde bu kadar iyi değildir eğimim yani.
Atlas Zero one, tracking POTUS. Media room, south wing.
Copy, Prophet. We're internal. Mitchell, toss a threat grenade.
Tamam. En sevdiğim abi.
Hit him.
Tamam.
Clear. Stack up at the door. We'll do this quiet. Get that mute charge ready.
Sessiz patlayıcı ne demek ya?
Ölmedi o. Yok, ölmüş.
Mister President, we're an Atlas Rescue Force. Can you authenticate?
Zulu Tango.
Okay, please keep your head down and stay close.
All right, son.
Prophet, we have the package. Moving to extract.
Copy, Atlas zero one. Egress to the north access road.
Bas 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 bas.
Copy that. Let's get him out of here.
Asker.
This way.
We're detecting drones on the back patio.
Let them pass.
Ya ben nefret ettiğim şey drone ya. Küçük olan her şeyden nefret ederim abi. Gerçek hayatta da yani böcekleri möcekleri sevmem hiç. Küçük olan, uçan her şeyden nefret ederim. Kocaman tank gönder drone yerine daha iyi yani. Çünkü yok etmesi daha kolay.
Drop them.
Tamam abi, indiririm senin için. Lan ne yapıyorum oğlum ben? Nazar değdi, gördün mü? Şimdi vuramadık.
Mitchell, you all right?
İyiyim iyiyim, bir şeyim yok. Sadece mermim bitti galiba. Yok, bitmemiş. Diğeri nerede? Orada. Temiz. Temiz hocam. Ha, değilmiş, çok pardon. Yanlış info. Ama şimdi temizleyeceğim.
Go, go!
Temiz. Aynen temiz. Hadi abi gelin.
Patrol approaching. Get down. Don't engage. Just let them pass.
Sen ne diyorsan o abi. Sen ne diyorsan o. Bu karakterimizin de ismi ilginçmiş. Joker. Belki Modern Warfare karakterlerinden böyle böyle iyi iyi karakterlerden biri olabilir.
Prophet, we're approaching the north access road.
İsim güzel çünkü, güzel koymuşlar.
What's our exfil status?
Transport is coming in hot. E T A, one mic.
We're gonna have to dig in until our ride gets here. Hold them off!
Prophet da bana Crysis hatırlattı, Prophet karakteri de. Bir bağlantısı var mıdır zannetmiyorum da. Aa,
What the hell's wrong with your arm?
Atlas zero one, exfil is on approach.
ben de bilmiyorum hacı. Şu an silah zoomlayamadım ha.
There's our ride! Mitchell, get the president inside!
Tamam. Başkan nerede? Başkan burada. Herhalde izleyecek beni.
Mitchell, get the door!
Hocam tamam, kapıya geleyim de bir sürü asker var. Önce bir onları indirsem. Çünkü siz ateş açmıyorsunuz doğru düzgün.
Move it, now!
Tamam.
Kola bir şey oldu. Asiktir. Yapma. Asiktir.
Sloppy, Mitchell. You're a dead man. Reset!
Başkan öldü ya la.
No excuse for equipment failure. Best weapon you have is the one between your ears. Use it.
Ulan oha! Adamların eğitim alanı mıymış burası?
Everyone return to your starting position.
Ulan yuh be. Atlas da harbiden Atlas'mış yani.
It was his arm, sir. I knew it was too early. That arm's worth more to me than this entire facility.
Harbiden Atlas da Atlas'mış abi.
How's my boy doing? He's a work in progress. Well, keep working. This is a great soldier. It's a sad day indeed when the military has no use for good men like you.
Ya baba kolum yoktu. Yani sen de sen de aynısını yapardın.
Jump in. Give you the truth.
Askeriye senin gibi kol üretemiyor demek ki yani. Ne yapacaksın? Bunlar kol verse savaşırdık yani yine. Ama bir sürü yeni asker var. Niye bize kol versinler ya? Ben hala şu ara sahnelerdeki donmalara sinir oldum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Çünkü V S Y N C kapalı. Ne bileyim, görüntü modu pencerede. Ya ayarlar ultra ama ulan onunla bir ilgisi yok. Çünkü normalde de kasar onunla bir ilgisi olsa. Sadece bu ara sahnelerde kasıyor. Anlamadım. Neyse. Çok rahatsız edici değil en azından ama yine de ben biraz ufaktan tilt oluyorum.
Joker, we're bringing Mitchell over to R and D. Get the sim prep for another run.
You got it, boss.
Ha, antrenmanı kaybettik diye herhalde tekrardan yaptıracaklar bize.
What you're seeing is advanced warfare. Atlas has the single largest standing military in the world, but we answer to no country.
Belli hocam. Ha, saç...
Unlike the government, we don't keep secrets of our capabilities. We don't sell policy, we sell power. We are a superpower for hire.
O neymiş ha, yine yengeç.
Power isn't just about the ability to destroy. Atlas has built infrastructures in places like Korea, Sierra Leone, Nigeria. We do in a few years what it takes governments decades to accomplish. In fact, the truth is, we're often more effective than the governments that hire us. As my son found out the hard way.
Kardeşim öyle adamın arkasından konuşma. Bir de öz oğlun yani ya. Şerefsizliğin lüzumu yok bence. Ölmüş gitmiş çocuk yani. Daha neyin muhabbetini yapıyorsun?
Mitchell, I know you're not in this for the money. You remind me a lot of Willie.
Vallahi abi ben kolum için yaptım yani, kusura bakma, parasını bilmiyorum, ne verdiğini bilmiyorum zaten.
Now go get that arm fixed.
Yani kolsuz olmaktan iyidir yani.
All right, over here.
Hadi gidiyorsun abim. Gidelim abicim. Gidiyorsun.
Irons has taken a shine to you.
Yine ilginç bir isim.
Just don't let it go to your head.
Sen şu an kasmıyor oyun, alakası yok. Sadece o ara sahnelerde böyle F P S drop oluyor. O da niye bilmiyorum. Hiç fikrim yok.
We've developed two types of exos, Assault and Specialist.
Daha önce hiç böyle bir şey görmedim yani.
Each has a primary and secondary ability. Assault is equipped with boost jump, as well as sonics for crowd control. The Specialist Exo you're wearing has a built-in shield, in addition to overdrive capability. Technicians are waiting for you. Get that thing fixed up and meet me up.
Hello, Mitchell. Let's see what's going on with that arm.
Tamamdır abicim, halledin de.
Please, step over here. Go ahead and place your arm on the table.
Geçtim. Uzattım.
Okay, just gonna run some diagnostics.
Tamamdır doktor.
Try and move your arm for me, please. Making a small adjustment. Hang on.
Tamam.
Okay, again, please.
Daha iyi sanki hocam.
I think I see the problem. One more time, please.
Tamam oldu. Oldu abi.
All right, you're good, but I recommend some trigger time to check the calibration.
Oldu.
Let's head to the range.
Devam edelim. Vay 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 vay, aslanlara bak, aslanlar kapışıyorlar. Bizi de alın be. Bizi de alın be.
He's got the Assault Exo. Poor bastards don't stand a chance.
Doctor Chambers, please report to conference room C. Thank you.
Ay ay.
Attention. Atlas Team Alpha, report to Training Simulator three. I repeat, Atlas Team Alpha to Training Simulator three.
Gideon. Acaba nasıl okunuyor bu adam?
Here again, Ilona. Trying to prove something?
Don't need to try. Still got first place.
Vay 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 vay.
Huh. All right, kit up.
Alalım. Hangisini alalım? Hadi bunu alalım.
Your Exo is equipped with overdrive. Use it if you need a tactical advantage.
Tamam.
The overdrive battery burns up quick, so use it sparingly.
Tamam hocam.
Step up to the station when you're ready.
Activating target training. Begin round one. Use overdrive. Begin round two.
Hayır be. Sevmem hacı, ıskalamayı sevmem.
Use overdrive.
Hayır. E Maviye vurduk ya.
Begin round three.
Hayır. Aa.
Use overdrive.
İyice noob olduk ya. Olmaz hacı, yakışmıyor bunlar. Bana yakışmayan hareketler. Benim ıskalamamam lazım.
Training complete. Your score was excellent.
Mükemmel.
Shit, where'd this guy come from?
Allah Allah. Ablacığım, senin gittiğin yollardan biz cenabet dönüyorduk İlona. Cenabet dönüyorduk senin gittiğin yollardan. Sen rahat ol. İzleyen anladı. Ben bir şey demiyorum. Bak en dandik skorumla bile kızı etkiledik. Dur bakayım. Ben şu kasmadan hala sinirsiz oldum ama yapabileceğim hiçbir şey yok. Vallahi hiçbir şey yok. Yaptık yapacağımız.
Boss, we got the sim ready to roll again.
Tamam.
Copy. Mitchell and I will be there in a minute.
All right, grab some grenades and run the training course.
Buradan mı hocam?
Variable grenades let you switch your grenade type on the fly, depending on the threat. Activate the console.
Tamam.
Toss a threat grenade.
Q basılı tutun ve F tuşuna basın. Tamam. Ha. Tehdit bombası, flash, E M P. Tamam. Attım.
Shoot through walls to hit those targets.
Lan mermiye bak lan, duvar arkası gidiyor.
Switch to E M Ps to take out drones.
Ha, bu sefer E M P modunu alıyoruz. Böyle attım. Tamam, on numara, anladım.
Toss a smart grenade and aim at a target to guide it.
G ne diyor? Akıllı temas patlayıcı. Herhalde akıllıyı seçeceğiz biz. Aynen.
Good. Run it again for a real challenge.
Activating grenade training.
Tamam hocam. Tamam, bunlara E M P değil tehdit atacağız. Tehdit attım. Tamam. Drone geldi. Drone'lara E M P atacağız.
Use your threat grenade again.
Tamam. Bunlara akıllı bomba atacağız. Ha, yine drone geldi. Cephane mi kalmadı? Tamam, yine E M P. Tamam. Bunlara akıllı.
Training complete. Your score was good.
Ha, buna mükemmel demedi. Ha, burada liste var.
Let's move. We're gonna run the simulator again.
Şeyimiz çok iyi. Eğimimiz çok iyi ama bombayı beceremedik.
Exo Mark three demonstration beginning in five minutes.
Neyse. Zaten benim bombayla işim yok abi. Ben eğimle alırım ya. Kelle alırız eğimle. Benim bombayla işim yok. Hadi baba gidelim gidelim. Gidelim baba, savaşalım hadi.
Stay sharp. Irons is gonna be watching. I'm leading this time. Kit up.
Silahımı seç. Daha iyi silah var mı acaba? Bunlar neymiş? Tak on dokuz. Yani güzel silah da o, o ne bileyim uzak mesafe bir şey varsa.
Choose your loadout.
Ben kendimi öldürdüm az önce. Yanlışlıkla. Neymiş bu? Susturuculu mu? Tamam, susturuculu bir şey alalım ya.
Stay sharp. Irons is gonna be watching. I'm leading this time.
Tamam hadi. Hadi gidelim.
Kit up.
Hadi gidelim.
Hadi gidek gidek hadi.
Choose your loadout.
Lan daha neyin tesisatını seçeceğim? Silah seçtim işte.
Joker, we're heading up. Switching the sim to assault mode this time.
Copy that. We're ready to go.
Preparing assault mode. Simulation starting in three, two, one, activate.
Ya bu kolumuzu tamir ettiler. Bir şey olmaz herhalde bu sefer.
Okay, my lead, my way.
Vay gidiyorsun hocam. Bu sefer Joker değil seni dinliyoruz herhalde.
Here they come! Take them down! Use overdrive!
Baba bayılıyorum şu slow motion öldürme hikayelerine. Allah var, Allah ne verdiyse boşalttık mermileri.
Atlas zero one, we are tracking POTUS. Media room, South Wing.
Push forward!
Ya forward'lık bir durum yok kardeşim, sen rahat ol, şimdi alacağız zaten. Burada benim gibi bir askeriniz var. Şanslısınız o yüzden.
Clear. Move up.
Bak aldık.
All right, pick your entry point. We'll R V at the media room.
Giriş noktam. Ya gelin ön kapıdan girelim direkt.
Going through the living room.
Kardeşim ben nasıl bir eğimim ya. Lan yerdesin, yaralısın, hala inatla mermi sıkmaya çalışıyorsun bana. Şu an niye bu kadar kastı? Allah Allah Allah. Ya olmaması lazım bir şey ya. R T X iki bin altmış var abi, yeterli olmalı. Bu oyun da yani iki bin yirmi üçte çıkmadı yani. Aha da orada. Öyle alırım.
Clear. Mitchell, get to the media room.
Tamam ilerlet. Tamam temiz.
Clear.
Mister President, we're here to rescue you. Need your authentication code.
Alpha Zulu Tango.
Confirmed.
Ha, bu sefer Alfa Zulu Tango oldu.
Stay behind us. Let's move.
Hadi gidelim.
Atlas zero one, be advised. We are detecting a large Q R F approaching your position.
Bas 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 yeğenim bas.
Copy that, Prophet.
Bas yeğenim. Asiktir asiktir.
Use your E M Ps.
Al kardeş. Aç kapıyı çıkak hadi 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 hadi. Yavaşsın abi, bir de komutanımız olacaksın ya.
Mitchell, use your assault drone.
Drone.
Abi drone'u ben kullanırsam severim de bana bomba attılar, öleceğim ki ben şimdi. Ne olacak? Abi dost ateşi yapmadım ki ben. Nasıl dost ateşine müsamaha edilmez dedim. Ben anlamadım. Bizim orada dostumuz yoktu ki yani. İlginç.
Mitchell, use your assault drone.
Ah. Dur bari bizimkinin yakınında durmayayım da başıma bela gelmesin yine. Şimdi yine dost ateşi falan der, sinir eder beni. Tamam, sağda yakınlaştırdık. Q aşağı.
Don't let up! The drone's down!
Drone'u nasıl düşürdüler ki? Ha, taret düşürdü. Tamam, biz de onu indirdik. Hadi gelin gidelim.
Area's clear. Keep moving.
Ama hadi. Hadi abi yavaşsınız ya. Allah Allah.
Go, go!
Komutansın bak, komutan komutan. Ayıp yani. Örnek olman lazım senin bize yani. Ben önden ben gidiyorum. Ar- arkadan gelen komutandan ne olur?
Prophet, we're approaching the north access road. Need immediate exfil.
Copy that, Atlas zero one. Exfil on approach.
Keep moving.
Geldiler bak.
Get the president inside. Do it right this time.
E adam gelmedi bu sefer. Direkt araç geldi. Kolay oldu.
Prophet, package is secure.
Aa geldi adamlar.
Copy, Atlas zero one. Warbird inbound to provide air support. E T A one mic.
Hocam hadi.
Copy, Prophet. All right, dig in. Use a smart grenade.
Vay baboli. Ha siktir, taret geldi. Bu iyiymiş ha. Bu on numaraymış.
Raptor two three coming in to assist.
on numaraymış hacım.
There's our exfil.
Ama
Get to the Warbird, Mitchell.
tamam.
Get to the Warbird.
Tamam, ayakkabılardan Irons abi bu. Aynen öyle, Irons abimiz.
Looks like we have an operator on our hands.
He's getting there, sir.
Allah razı olsun.
She's ready for some real work.
O mevkiye çok mu yaklaştı?
Good job, son.
Gidiyorum ben senin var ya kalıbına sıçayım lan. Lan önden ben gidiyorum, o mevkiye çok yaklaştı diyor ya. Senin kalıbına sıçayım ben, gidiyorum. Ulan operasyonu ben yönetiyorum, sen geliyorsun yok mevkiye çok yaklaştı efendim falan filan diyorsun. Şerefsiz. Neyse bu bölümü de böyle bitirelim. Ee, bu bölümü de böyle bitirelim. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Ee, videoyu beğendiyseniz, serinin devamının gelmesini istiyorsanız işte beğenin, yorum yapın, abone olun. Arkadaşlarınıza önerin. Paylaşın yani. Teşekkürler. Seviyorum sizi. Görüşmek üzere.